Dead by Daylight'ta önümüzdeki güncellemelerde gelecek olan değişiklikler. Öncelikle artık bütün görevleri aynı anda yapabiliyoruz. Tek tek yapmanıza gerek yok artık. İkinci olarak da Handmaster'a değişiklik geldi. Köpeğin paletlerden ve pencerelerden atlama hızını azalttılar. Üçüncü ve en üzüldüğüm değişiklik durum etkisi güncellemeleri. Artık Survivor'lar hareket hızı veren perklerini birleştiremeyecekler. Artık bir perk'ün sağladığı en yüksek hareket hızı neyse onu kazanacaksınız. Diğer perklerle artık birleşmeyecek. Örnek veriyorum, Made for This ve Hope artık birleştirilemez. Hope yüzde yedi hareket hızı verirken Made for This yüzde üç hareket hızı verdiği için sadece Hope'un verdiği hareket hızını kazanmış olacaksınız. Aynı şekilde katiller için de geçerli. Katiller artık topallık durum etkisi veren perkleri birbirleriyle birleştiremezler. Ve son olarak da Pentimento. Pentimento'da eskiden her nişan için farklı etkiler kazanıyordunuz ama artık öyle değil. Artık her nişan size aynı etkileri verecek. Sadece jeneratör tamir etme hızını yavaşlattıracak ve iyileştirme hızlarını yavaşlattıracak. Fakat kazandığınız tokenler ne kadar fazlaysa bunun etkisi daha da artıyor. Tokeniniz ne kadar fazlaysa o kadar daha fazla yavaşlattırıyorsunuz tamir etme ve iyileştirme hızlarını. Güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşürüz.